Haberin Peşinde programına hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Bugün İrfan Bayraktar Bey ile beraber biyoenerji ile ilgili halkımızdan gelen soruları sormak için tekrar bir araya geldik. İrfan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. E, genelde herkesin sorduğu bir soruyla başlamak istiyorum.
Evet.
Biyoenerji seansı uygulamaları e, tedavi midir yoksa şifalandırma mıdır diye sorular geliyor.
Evet.
Bu konuyla ilgili sizden bilgi alalım.
Şimdi bu karıştırılan bir konu. E, tedavi midir, şifalandırma mıdır? Tedavi dediğiniz olay e, bir insanın fiziksel beden üzerinde yaptığınız e, o insanı e, sağlığını düzeltici uygulamalardır. Ne diyebiliriz buna? İşte ona e, iğne yapılması, antibiyotik verilmesi, ilaç verilmesi veya serum takılması diyebiliriz veya üzerinde cerrahi işlem yapılması.
Serum takılması. Yani vücuda dışarıdan yapılan, enjekte edilebilecek
Fiziki ama fiziki bedene, fiziki bedene yapılan bütün uygulamalar hepsi tedavi kavramı içine girer.
hepsi buna, buna dahildir.
Ama biz bizim yaptığımız işlemse enerjik alanda, yani fiziksel bedene biz dokunmayız. Fiziksel beden dışındaki kırk elli santimlik bir alan üzerinde çalışma yaparız. Bunu yakından da yaptığımız gibi uzaktan da yaparız. Dolayısıyla bizim yaptığımız uygulama tedavi değil, şifalandırmadır. Dolayısıyla bu e, çok karıştırılan bir olay. Yani sanki bizim yaptığımız işlem bir tedaviymiş gibi. Hayır, biz tedavi değil, biz şifalandırma yaparız. Tedavi işi doktorların işi. Çünkü onlar fiziksel beden üzerine çalışırlar. Biz ise enerjik beden üzerine çalışırız.
Peki aynı hastalığı iki şekilde de tedavi etmiş olmaz mıyız? Yani şifalandırma veya tedavi.
Şimdi e, şunu söyleyeyim. Olayın mantığını anlatayım tekrar. Dışımızdaki auratik alanda insanlar önce enerjik alanında rahatsızlık başlar. Dışımızdaki aura dediğimiz alanda, onun katmanında bir rahatsızlık başladığı anda bunun bağlantılı olduğu vücuttaki çakra dediğimiz enerji merkezlerinde sıkıntı başlar. Daha sonra üçüncü süreçte de çakralardaki olan sıkıntı çakranın bağlantılı olduğu e, organda veya bölgede hasar oluşturur. Yani şunu demek istiyoruz. Bir yerde bir hasar e, nereden başlıyor, başlıyor demiştik? Auradan kırk elli santim dışarıdaki enerjik alandan başlar. Sonra e, enerji merkezlerine sirayet eder bu rahatsızlık. Daha sonra da bu ne olur? İlgili organ veya bölgeye sirayet eder. Peki bunu düzeltilmesi ya da şifalandırması dediğimiz işlem ne olur? Yine tekrar dışarıdan bakın başlıyoruz. Tekrar enerji alanında tekrar işlem yapılır. Enerji alanı düzeltilir, onun frekansı düzeltilir. Burada yaptığımız düzeltme insanın e, enerji merkezi ve e, organ dediğimiz fiziksel alanda da birebir etki yapar.
Yani bu şekilde de şifalandırılmış olur.
Tabii. Ama E, tedavi olsaydı ne olacaktı? Fiziksel alana birebir ilaçla veya işte serumla veya iğneyle müdahale edilecekti.
Veya ameliyatla.
Veya ameliyatla operasyon yapılacak, müdahale edilecekti.
Biz bunların hiçbirine dokunmadan veya başvurmadan direkt biyoenerjiyle tedavi değil de şifalandırma yaparak
Tabii tabii. Tabii tabii. Tabii. Yapılabildiği oranda, tabii yapılabildiği oranda biz bunu şifalandırma yaparız. Bizim yaptığımız işlem şifalandırma, tedavi değil.
yani sonuçta iyileşmiş olacak.
E tabii ki, tabii ki. Yani dolayısıyla o, o insan e, şifalanmış olacak. Tabii bu arada şu da var. Biz bunu yaparken e, bir takım ek şeylerden de istifade edebiliriz. Yani bitkisel kürlerden de yararlanabiliriz. Bu bize neyi sağlar? E, yapacağımız seans sayılarını düşürür. Mesela on beş seans yapacaksanız on bir seans, on iki seansta e, ha, e, kişinin şifalanmasını hızlandırabilirsiniz.
O zaman hem dışarıdan destek hem içeriden destek hem de biyoenerji desteğiyle rahatlıkla bütün
Tabii, tabii, tabii. Ama kimyasal bir şey kullanmadan tamamen bitkisel kürlerle de destekleyerek e, sistemi daha da hızlandırabilirsiniz.
o zaman bu tedavinin dışarıdan desteğiyle beraber sizin biyoenerji desteğinizle beraber iyi bir şekilde sonuçlanmasını sağlıyor.
Tabii. Bitkisel kürlerle de tabii bu işi bilen, gerçekten bitkisel kürler konusunda çok tecrübeli ve deneyimli e, kişilerden de istifade edilebilir.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Bir dahaki yayında görüşmek üzere.
İnşallah umarım yine faydalı olmuşuzdur. Tekrar görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. İyi günler. Ee, akciğerlerde kitle var. Özellikle sağ akciğerde kitle daha büyük. Ee, kanser e, kitlesi. Bugün sekizinci seansı bitiriyoruz inşallah. Ee, sadece e, seansla birlikte e, tüm vücuda çalıştık. Tüm vücudu önce bir toparladık. Ee, bunun dışında başka sıkıntıları da vardı. Küçük sıkıntıları da vardı. Bu sıkıntıları da e, bayağı azaldı. İsterseniz Alaaddin abi siz e, bahsedin.
Evet, unut, unutkanlık vardı.
Evet.
Unutkanlık vardı. Çok öksürüyordu.
Evet.
Ciğerler doluydu. Ee, kaç e, sekizinci seans yapıyoruz. Yani geçen haftadan bu haftaya çok ilerleme var. Konuşmasında olsun, her şeyinde.
E, kullanmış olduğu ilaçlara bağlı olarak unutkanlıklar vardı.
Vardı, vardı.
Onlar da toparlandı. Şu an daha bilinçli oldu.
Onlar da toparlandı. Evet. Yüzünün rengi değişti. Her gün daha da iyiye gidiyor.
Evet. Evet.
Ayaklarında şişlikler vardı.
Onlar toparlandı.
Ayaklarındaki şişlikler indi. Evet, ciğerlerindeki şeyler de eski hırıltısı falan geçti.
Öksürükler çok derinden ve e, gürültülü bir öksürük vardı.
Derindendi. Evet, evet.
O baya baya toparlandı.
Onlar da iyileşti. Onlar da
Yani şu anda e, inşallah her geçen gün daha da toparlanacak.
İnşallah.
Bunun dışında e, daha farklı e, ne gözlemliyorsunuz?
E, Her gün daha iyiye gidiyor. Yüzünün renginden tut, nefes almasından.
Evet.
Öksürüğü durdu.
Yani eskiye nazaran çok sigara içiyordu, o bile azaldı.
Evet.
Ee, çok sigara içmiyor.
İştah bile düzene girdi.
İştah düzene girdi. Belirli yani yemek e, daha çok yiyordu. Yani bilmiyordu, bilincin yerinde değildi.
Evet. Evet.
Bilinci de yerine geldi. Eskisinden çok iyi.
Peki.
Teşekkür ederiz İrfan Bey.
Biz de devam edeceğiz inşallah. İyi toparlayalım.
İnşallah.
Toparlayana kadar devam edeceğiz inşallah.
İnşallah.
Peki.
İnşallah.
Peki. Teşekkür ederim.
Şey.
Neredesiniz siz ya?
Ayakların durumu.
Burada Bayraklı'da mısınız?
Artık yavaş yavaş renkler
Yani
He, iyileşmiştir artık epeyce.
beyazlamaya doğru gitti.
Çok oldu ya ameliyat.
Şişler bayağı bir indi. Değil mi Alaaddin abi?
yani sahaya şiştiğinde artık renklenmez.
Gayet iyi. Evet. Çok güzel.
Geçmiş olsun.
Bembeyaz oldu. Simsiyahtı bembeyaz oldu.
Yani
Çok güzel ya. Çok güzel. Rabbimin şifası işte.
Allah başıma gelene.
Rabbimin şifası.
Ee,
Bayağı şişti değil mi abi bu? Bayağı şişti.
evet, şişti.
Çok şükür ya.
Sayenizde indi.
Allah Allah.
Sağ olun. Sağ olun. Allah sizden razı olsun.
Cümlemizden.
Vallahi çok güzel ya.
Cümlemizden.
Çok fark etti.
Ee, nasıl? Şimdi nasıl?
Çok fark etti.
Merhaba. Aşırı derecede halsizlik ve kansızlık vardı. Hastaneye gittim. Hastanede kan değerlerimin düşük olduğunu, B on ikimin çok aşağılarda olduğunu söylediler. Ayrıca röntgen filmlerimde dalak büyümesinin olduğunu, karaciğerimde iyi huylu kistlerin oluştuğunu söylediler. Safra kesemde polipler var. Polipler iyi huyluymuş ama ilerleyen zamanda sıkıntı yaşayabilir miyim? Orası muamma. İrfan abiyle tanıştım. İrfan abiyle birkaç seanstan beri çalışıyoruz. Yani çok iyiliğini gördüm. Bana faydası oldu. Yemek dahi yiyemiyordum. Sürekli kusuyordum. Kilo kaybı oluyordu. Şu an yemek yiyebiliyorum. Kusmam da gitti. Hani kendisinden çok memnunum. İyi ki tanışmışım. Çok teşekkür ederim kendisine.
Merhaba. İsmim Hatice. Ee, ayağım sakat, kalça çıkıklığı var bende. Gelmiyorum. Yürüyüşümden de fark etmişsinizdir. Ee, ben yemek firmasında çalışıyorum. Ee, İrfan Bey de Ala Demirçelik'te e, müdürlük yapıyordu. Orada beni bir gördü, Hatice Hanım çok yorgunsunuz dedi. Evet dedim ve e, buradan gitmek istiyorum dedim. O kadar yoruldum ki artık çalışmak istemiyorum derken bir enerji gönderdi bana. O enerjiyle sanki böyle anadan doğmuş gibi oldum.
Sonra ayağınızda ne var dedi. Dedim ki kalça çıkıklığı var ve çok ağrıyor, canımı yakıyor dedim. Bir iki seans daha orada uğraştı. Bir şeyler yaptığı seansla e, yürürken ayağım kart kart ses çıkarıyordu. Şimdi çok şükür o ses çıkmıyor. En azından rahatladım ve o ağrıyı hissetmiyorum. Akşam yatarken ayağımı karnıma doğru çekip yata, uyuyabiliyordum ağrıdan. Şimdi rahat, normal bir uykuyla uyuyabiliyorum yani. Ellerine sağlık İrfan Bey'in. Çok teşekkür ettim. İyi günler.